Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Goley'de efsane nasıl çıkartılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Yani elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Şimdi diyebilirsiniz ki senin daha etin ne, budun ne, daha bir tanecik efsanen var. Gelmiş bize efsane çıkartma taktiği ya da tekniği söylüyorsun, öğretmeye çalışıyorsun diye soracak olursanız. Gençler ben daha bir tane efsane çıkarttım. Öteki çarımda da bir tane. Şu anlık iki tane efsanem var. Fakat neyin ne olduğunu yavaş yavaş anladım ve birazcık da analiz sonucu, yani analiz demek, incelemek demek, analiz sonucu neyin ne olduğunu artık öğrendim. Fakat bu videoyu izledikten sonra gidip efsane denemesi yaparsanız çıkmazsa gelip de yok çıkmadı, yok öyle, yok böyle, yok şöyle demeyin. Bu taktiğin yanında, yani analiz sonucunun yanında size en önemli şey şanstır arkadaşlar. Şansınız olmazsa inanın şu oyunda hiçbir şey yapamazsınız. Şöyle yavaştan ben bir gösterecek olursam, şuradan bir dakika. Tamam. Şuradan hemen herkesin bildiği gibi Messi ile Ronaldo'dan bir başlayalım. Sonra yavaş yavaş diğer oyunculara da geleceğiz. Şimdi Ronaldo kanat forvet bir oyuncu bu. Şimdi siz bunu çıkarmak istiyorsunuz. Girip de 2015 yılı enderleri ya da süperinden atarsınız. Gerçi süper atarsanız zaten garanti geliyor da. Gidip de ender Ronaldo atarsınız, size süper verir. Her ne kadar süper koruma kartı atarsanız atın, size süper Ronaldo 2015 verecektir. Aynı şey 2014 için de geçerli, 2016 için de geçerli. Şimdi bir bakacağız arkadaşlar. Mesela siz full 14 ya da 15, 16, bir de 11 var gençler. 11, 14, 15, 16 Ronaldo almıyorsunuz bak. Alacaksanız bir iki tane alıyorsunuz. Sakın ama sakın hepsini bu söylediğim yıllardan almıyorsunuz. Farklı alırsınız da 11, 14, 15, 16'dan üçünden birisi illaki gelecektir. Siz gidip ne yapıyorsunuz? Efsanesi, özür dilerim, süper futbolcusu olmayan, mesela Ronaldo mu çıkarmak istiyorsunuz? Burada Ronaldo var mı efsane? Özür dilerim, süper yok. 2010 yılından Ronaldo alıyorsunuz. Uzman veya ender fark etmez. 2011'den almıyorsunuz bak. Çünkü burada ne var? Süper Ronaldo var.
Almıyorsunuz 2011'den. 2012'ye gelin. 2012'den alın. Hatta uzmanı da var. Bulabildiğiniz kadar uzman bulabilirsiniz, bulun. Fakat ben 2013 yılında çıkarmıştım Ronaldo'yu. Hatta videosu da kanalımda var. 2013 bulun gençler. 2013 Ender Ronaldo, uzman Ronaldo bulursanız bu sizin için iyi olacaktır. 2014, 2015, 2016, 2011 sakın ama sakın almayacaksınız eğer Ronaldo çıkarmak istiyorsanız. Şimdi Messi'ye geçelim hemen. Messi forvet bir oyuncu bu. Hemen şöyle bakalım, 2010'da süperi vardı galiba. Evet. Ama bu kanat forvet. Bunları boş verin gençler. 2011'e bir bakalım. Bunun hepsinde süper olması lazım ya. Yok, tamam. 2011 Messi alıyorsunuz. Ender veya uzman fark etmez. 2010 almayın gençler. Çünkü bu kanat forvet 2010'daki. Buradaki ise forvet. 2012'ye gelelim. Burada süper var mıydı? Evet, bunda da var. Bundan da almayın gençler. Uzman veya ender atarsınız. Tekrardan size şansa bağlı. Burası önemli. Şansa bağlı gençler. Gelme, alın deneyin isterseniz. Size büyük bir oranla 2012, eğer bunları alırsınız, 2012 Süper Messi verecektir. 2013'e geçelim. 2013'te de Süper Messi bulunmakta. Yine siz şansınızı deneyeceksiniz, deneyin. Fakat ender atın gençler. Size büyük oranda, yani kesin diye bir şey yok. Efsane de çıkabilir. Büyük oranda %75'lik, %80'lik bir oranda, hatta daha fazla bir oran size Süper Messi verecektir. 2014, 2015, 2016 da aynı gençler bu. Bu yüzden siz gidip Messi çıkarmak istiyorsanız 2012 yılından çıkarmanızı tercih ederim ben. Çünkü bu sizlere denerseniz büyük ölçüde Süper Messi verecektir. Görmüş olduğunuz gibi tek 2012 yılında yok. Şimdi geçelim benim takımıma. Red Beer. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Styler Mehmet abi çağırmıştı. Onun yanına gitmiştim. Şuradan nerede kalmıştık biz? Sanırsam ne yapıyorduk biz?
Kaleci Kaan'dan bahsedelim madem. Unuttum şu an. Mesela Kaan 2010 yıllarından falan, yani o teker teker uğraşmak istemiyorsanız gençler, şuradan kaleciyi seçiyorsunuz. Buradan takımınızın ismini ya da buradan mevkisini, buradan yılını, buradan da yani türünü seçiyoruz. Mesela diyelim süper. Süper kaleci bulunmamakta. 2011'e gidelim. Burada da yok. 2012'de bu yok. 13'te yok. 14'te yok. 2015'te var. Sonra 2016'da da bulunmakta. Yani şuradan hatta yılı bırakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle daha kısa oldu. Yani buradan defans falan bütün mevkilere bakabilirsiniz. Buna göre oyuncu alacağız. Mesela gidip buradan hemen seçiyoruz. 2015-2016 yılı şeylerinden almayacağız. Yani bunları almayacağız. 13 ve 14 alacağız ki bunları da bulabilirsiniz. Ucuza alırsınız. Bunlar görmüş olduğunuz gibi ucuz. Yani bu cidden pahalı. Neden bu pahalı ben de bilmiyorum. Şuradan benim de elimde olan kartları göstereyim. Bir dakika, şunu kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi 14 Dante'ler, Batbuster'ler, Gomez'ler, Götze'ler, Boateng. Yani defanslar, kaleciler falan full efsane denemelik oyuncular bunlar. Görmüş olduğunuz üzere bu Dawson'lar niye duruyor derseniz. Nerede o? Vertonghen. Yani bunda şöyle bir bakalım hemen. Buradan niye bakıyoruz biz ya? Dur. FC Sports gittik. Hemen bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada Campbell var. Bunu istiyorum. Sonra buradan Amsterdam Luke var. Buradan da bunu istiyorum. Şunu bir dakika. Frank. Sonra Levye var. Rusya kalecisi. Kaan kötü cidden. Bunu ben de kendi gözlerimle gördüm. Siz diyordunuz. Pek kale almıyordum ama kendi gözlerimle gördüm. Yani benim kaleciyle aynı. Tek özellikleri yüksek. Hep içeri alıyor. Tutamıyor topları falan.
O yüzden ben de Levya'yı çıkaracağım. Ondan sonra Fransız falan derken yani Levya'yı çıkarmak zor. Çünkü şuradan hemen bakalım isterseniz. Rusya takımında gençler. Kaleci. Yani görmüş olduğunuz gibi baya baya adamlar pahalı. Kalecilere, bunların özelleri de pahalı gençler. Şöyle göstereyim. 1200 GP, 960 GP. Yani kısacası anlamışsınızdır umarım. Video başında da söylediğim gibi yani bu taktikleri uygulayıp sonra efsane denerseniz gelmezse lütfen yoruma gelip yok çıkarama, yok senin taktik işe yaramıyor, yok yalan, yok sen şerefsizsin, yalan söylüyorsun falan filan demeyin. Şans lazım gençler. Bu taktikten çok şans lazım size. Yani gençler ben bu kadar adamları aldım. Niye bekliyorum? Süper koruma kartını bekliyorum. Süper koruma kartıyla basın gençler. Süper koruma kartı olmadan nasıl söylesem, mesela kataloğa girelim. Ya da kataloğa girmeye gerek yok. Buradan Rusya değil. Mesela ben yine Red 1'i seçeceğim. Bulabilirsem. Özel değil, uzman. Görmüş olduğunuz gibi uzmanlar çok. Süper koruma kartı basarsanız uzmana düşme ihtimali olduğu için bunu da belirtmek istedim. Umarım işinize yarar gençler. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.